Ben göz makyajı yapmayı beceremiyorum diyorsan bu videoyu izlemeye devam et. Çünkü sorun senin beceriksizliğin değil, yaptığın hataları bilmiyor oluşun. Birinci hatam çıplak ten hatası. Göz kapağına göz bazı veya kapatıcı sürmeden farı direkt olarak çıplak tenine uyguluyorsun. Göz kapağımız yağlı ve aynı zamanda damarlıdır. Yağlı zemin sürdüğünüz farın parçalanmasına ve dolayısıyla çizgilere dolmasına neden olur. Damarlı bir zemin ise farın gerçek rengini bozarak çamurlu gösterir. İkinci hatam yanlış fırça hatası. Tüm göz makyajını genellikle tek bir fırçayla veya o far paletinden çıkan yassı fırçalarla yapmaya çalışıyorsun. Yassı fırçalar farı yerleştirmek yani damga gibi basmak içindir. Karıştırmak için değildir. Sen böyle bir fırçayla farını dağıtmaya çalıştıkça o farı aslında dağıtmazsın. Silersin veya tam tersine leke bırakırsın. Üçüncü hatan direkt koyu renk sürme hatası. Gözüne ilk olarak en koyu rengi alıp sürüyorsun ve sonrasında bunu dağıtmaya çalışıyorsun. Koyu renk hata affetmez. Boş bir tuvale veya kağıda ilk önce koyu rengi sürdüğünde koyu renk oraya yapışır ve bir daha o rengi oradan oynatamazsın. Ve bunun sonucunda buğulu bir göz değil de sanki yumruk yemiş bir göz elde edersin. Peki leke leke olmayan, gözüne yumruk yemiş gibi durmayan ve pürüzsüz geçişli bir göz makyajı nasıl yapılır? Üç usta çözümü ve çözümün mantığı yarınki videoda. Seriyi kaçırmamak için beni takip et. Makyajın Mantığı yüz bir serimde onuncu bölümün çözüm videosunda görüşmek üzere.